Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz trigonometrik fonksiyonlar ve birim çember. Trigonometrik fonksiyonlara birim çember üzerinden bakacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, birim çemberde biz, daha doğrusu analitik düzlemde analitik düzlemi dört bölgeye ayırmış durumdayız. Bunu doksan derecenin katlarına göre yapmış durumdayız. Şimdi bu nokta buradan buraya doğru hareket ettiğinde yatay eksenle yaptığı açı doksan derece olduğu için, burası dik olduğu için hep doksanın katlarına göre gidiyor olay. sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış. Başa döndüm sıfır. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi eksenleri gösteren değerler bunlar. Tekrar ediyorum sıfır, radyan cinsine geçiyorum. Pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki. Yani bölgeleri aç-, ayıran açılar aslında bunlar. Şimdi başlıyoruz. Şimdi birim çember, birim çemberde bu fonksiyonları tanımlayabilmek için önce bunların ne olduğuna bakalım. Arkadaşlar sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant var elimde. Bunlar neler arkadaşlar? Şimdi dik üçgende arkadaşlar sinüs dediğim şey karşı dik kenarın hipotenüs oranı. Kosinüs dediğim şey komşu dik kenarın hipotenüs oranı. Tanjant ve kotanjanta geliyorum arkadaşlar. Tanjant sinüsün kosinüse oranı olduğu için burada bu bölmeyi yaptığımızda karşı bölü komşuya ulaşıyoruz. Kotanjant dediğimiz ifadede kosinüsün sinüse oranı olduğu için alttakini üsttekine böldüğümüzde komşu bölü karşıya ulaşıyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey ezberlerken sinüs ve kosinüste dik kenarları hipotenüse bölüyoruz. Tanjant ve kotanjantta dik kenarları birbirine bölüyoruz. Hemen burada bir gösterelim. üç dört beş üçgeni çizdim size arkadaşlar. Şuradaki tepedeki açıya x dedim. Başlıyorum. Sinüs x değeri x'in karşısındaki üç, hipotenüs beş. O yüzden sinüs x üç bölü beş. Kosinüs x'e geçiyorum. Komşusundaki dört, hipotenüsteki beş. Kosinüs x eşittir dört bölü beş. Devam ediyorum. Tanjant x karşı bölü komşu yapacağım. Karşısında üç, komşusunda dört. Oldu üç bölü dört. Kotanjant x'e geçiyorum. Komşu bölü karşı yapacağım. Komşusunda dört, karşısında üç. Oldu dört bölü üç. Buradan ilk gördüğümüz şey arkadaşlar aynı açı değerinde tanjant ve kotanjant ifadelerinin çarpımı bir olacak. Bunları sonradan sıkça hatırlatacağım. Şimdi birim çembere başlıyoruz arkadaşlar. Merkezil birim çember üzerinden gideceğiz. Nedir merkezil birim çember? Merkezi orijin olan, yarıçapı da bir birim olan çember. Yarıçapı bir birim olduğu için buranın apsis değeri yani x değeri bir. Buranın Ordinat değeri yani y değeri bir. Buradaki apsis değeri eksi bir. Buradaki ordinat değeri eksi bir. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. <clears throat> Önce sinüs ve kosinüsten bahsedeceğim. Ondan sonra tanjant ve kotanjanttan bahsedeceğim. Arkadaşlar burada bakıyorum. Siz şu an alfa açı yapacak kadar bu noktaya hareket ettirdiniz. Bu nokta buraya geldi. Ben bu noktaya K dedim. Arkadaşlar K noktasının koordinatları tam olarak bu açının kosinüs ve sinüs değerlerine eşit. Nasıl eşit? Bakalım hemen. Şimdi arkadaşlar bunun koordinatlarına şu an X ve Y dedim. Yani X virgül Y koordinatları. O yüzden buradaki dik üçgende şuradaki dik kenar X birim, yatay dik kenar. Dikey dik kenarda Y birim. Şimdi burada hemen bir e, trigonometrik hesap yapalım. Alfa açısı var, dik üçgen var. Alfanın komşusu X birim, hipotenüs bir birim. Komşuyu hipotenüse böldüğümde, yani x'i bire böldüğümde alfa açısının zaten kosinüsünü hesaplıyorum. Bir baktım ki direkt x eşittir kosinüs alfa geldi. Devam ediyorum. Alfa açısının karşısı y birim, hipotenüs bir birim. Böldüm y bölü bir. O zaman şu an sinüsünü hesapladım alfanın. Sinüs alfa. E bir baktım o zaman y eşittir sinüs alfa yazıyor. Hmm, o zaman burada şunu görüyoruz. Burada birim çember üzerinde hareket ederken belirli bir açı yaparak döndüğünüzde ulaştığınız noktanın apsis değeri yani x değeri o açının kosinüsüne, y değeri yani ordinat değeri o açının sinüsüne eşit arkadaşlar. O yüzden ben x yerine kosinüs alfa, y yerine sinüs alfa kullanabiliyorum. Şu an koordinatları tamamen alfaya göre ifade ettim. Burada gördüğümüz durumlara bakacak olursak arkadaşlar, ilk olarak madem burada x değerleri noktaların x koordinatları kosinüse eşit. X'lere bakıyorum, bu birim çemberde zaten birden başlıyor, eksi bire kadar gidiyor. O yüzden kosinüs değeri her zaman bir ile eksi bir arasında olmak zorunda. bir ve eksi birin dışına çıkamaz. Sinüs değerlerine bakıyorum. Noktaların ordinatları sinüs değerini verdiğine göre ordinatlara bakıyorum bu birim çemberde hareket ettikçe. En yüksek bir oluyor. Azalarak eksi bir oluyor. Buradan gördüğümüz şey şu arkadaşlar. Sinüs ve kosinüs değeri hangi açı olursa olsun eksi bir ile birin dışına çıkamaz. Eksi bir ile bir arasında olmak zorunda. Eksi bir ya da eksi birden büyük, bir ya da birden küçük. Arkadaşlar burada gördüğümüz şey, gördüğümüz şeylerden diğeri şu. Ben burada buradaki dik üçgende Pisagor uygularsam dik kenarların karelerinin toplamını hipotenüsün karesine eşitlerim. Hemen yapalım. X'in karesi artı y'nin karesi eşittir birin karesi. Yazdım. E, x yerine kosinüs alfayı kullanırsak, y yerine sinüs alfayı kullanırsak ne görüyoruz? Kos kare alfa artı sin kare alfa eşittir bir oluyor her zaman. Yani aynı açı değerinde kosinüs ve sinüs değerlerinin karelerinin toplamı bir. Şimdi Bakıyorum arkadaşlar. Şurada ben burada birinci bölgedeki açılara baktım. Hemen ikinci bölgeye geçiyorum. A açısı kadar döndüm. Noktanın apsis değeri A'nın kosinüsüne eşit. Noktanın ordinat değeri A'nın sinüsüne eşit. Bakıyorum B kadar döndüm. Üçüncü bölgeye geldim. Noktanın apsis değeri B açısının kosinüsüne eşit. Ordinat değeri B açısının sinüs değerine eşit. Geldim dördüncü bölgeye. iki yüz yetmiş dereceden de fazla döndüm dönerken. Ulaştığım noktanın apsis değeri C açısının kosinüsüne eşit. Ordinat değeri C açısının sinüsüne eşit. Arkadaşlar burada gördüğü üzere ben kendim birim çemberi kullanarak işaret analizi de yapabiliyorum. Bakıyorum birinci bölgede kosinüs zaten artı. Çünkü apsisi artı. İkinci bölgede kosinüs eksi. Üçüncü bölgede bakıyorum nerede üçüncü bölge? Üçüncü bölge kosinüs negatif. Dördüncü bölgeye bakıyorum kosinüs pozitif. Aynı şeyi sinüs içinde yapabiliriz. Şu an ben devam ediyorum tanjant ve kotanjanta. Arkadaşlar tanjant ve kotanjantta şöyle bir durum var. Sinüs ve kosinüste noktanın koordinatları direkt olarak açının kosinüs ve sinüsünü veriyordu. Şu an öyle bir durum yok. Ee, ekstra bir durum var. Noktanın tanjant ve kotanjant eksenleriyle kesiştiği noktaya bakacağız. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela şurada başladım hareketime. Alfa kadar döndüm. Ulaştığım nokta burası. Tanjant eksenine bakıyorum, önce onu söyleyecektim. Tanjant ekseni arkadaşlar x eşittir bir doğrusu. Yani tam şuradan çizilen dikey teğet. Tanjant çizgisi bu. Şimdi arkadaşlar alfanın tanjantı tam olarak neye eşit? Bu noktanın uzantısını tanjant ekseniyle kesiştiriyorum. Orada ulaştığım noktanın ordinat değeri alfa açısının tanjantı. Devam edelim. Beta kadar döndüm. Döndüm. Bu noktanın uzantısını alarak tanjant ekseniyle kesiştiriyorum. Kesiştiğimde noktayı buldum. Bunun ordinat değeri B açısının tanjantına eşit arkadaşlar. Burada gördüğüm üzere tanjant alfa birden biraz küçük, tanjant beta birden biraz büyük. Arkadaşlar burada şunu görüyoruz. Tanjant değerinin bir sınırı yok. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar artabilir. Devam ediyorum. Kotanjant değerlerini nasıl tespit ediyoruz arkadaşlar? Yine uzantılara bakacağız. Şimdi öncelikle kotanjant eksenine bakalım. Bu sefer y eşittir birden yatay teğet çiziyorum. Bu kotanjant ekseni olarak düşünülüyor. Şimdi ne yapacağım? Dönme sonucunda bu eksenle kesiştirme yapacağım. Şimdi mesela başladım. Alfa kadar dönüyorum arkadaşlar. Alfa kadar döndüm. Ulaştığım nokta burası. Bu noktanın uzantısına bakıyorum. Kotanjant ekseniyle kesiştirdim. Bu noktanın apsis değeri alfa açısının kotanjantını veriyor.
Aynı şekilde beta'ya bakalım. Beta kadar dönüyorum. Beta kadar döndürdüğüm bu noktanın kotanjant ekseniyle kesiştiği noktaya bakıyorum uzantısını alarak. Bunun apsis değeri beta açısının kotanjantına eşit arkadaşlar. Aynı şey kotanjant için de geçerli, tanjanttaki değer mevzusu. Bakıyorum burada kotanjant B birden küçük, kotanjant A birden büyük. Yani burada değerler eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar uzanabilir. Şimdi arkadaşlar bölgelere göre işaret incelemesi yapacağız bu trigonometrik ifadelerde. Öncelikle şunu söyleyeyim, hani e, çok fazla ezberlemek istemiyorsanız eğer e, şunu düşünebilirsiniz. Kosinüs noktanın x değeri olduğuna göre, x'ler de sağ tarafta artı olduğuna göre kosinüs sağ taraftaki bölgelerde artı. Sinüs değeri noktanın y değeri yani ordinat değeri açının sinüsüne eşit olduğu için ordinatlar y'ler de üst taraftaki bölgelerde artı olduğu için sinüs değerleri üst tarafta artı. Buna göre siz hepsini şekillendirebilirsiniz. Çünkü tanjant kotanjant da en nihayetinde sinüs ve kosinüsün birbirine bölümü. Şimdi bakıyorum, dedim ki kosinüs sağ tarafta artı, sağ taraftaki kosinüslere artı yazdım. Kosinüs sol tarafta eksi. Sinüs değerlerine bakıyorum. Sinüsü de üst tarafta artı demiştim. Üst bölgedekilere artı yazdım. Alt bölgedekilere eksi yazdım. Şimdi tanjant ve kotanjanta bakalım. Yuvarlak için aldıklarım. Artıyı artıya böldüm. Artı. Bunları birbirine böldüm. Eksi. Bunları birbirine böldüm. Eksiyi eksiye böldüm. Artı. Bunları birbirine böldüm. Eksi. Şu yuvarlak içine aldıklarımda tanjant ve kotanjantın bölgelere göre işaretleri. Şimdi ben buraya bazı değerler yazdım. Bunların hemen işaretini inceleyelim ve bitirelim. Arkadaşlar hemen kendim yazdım bakın. Kosinüs sağ tarafta artı olduğu için C koydum. Kosinüsün artı olduğu yerlere. Sinüs yukarıda artı olduğu için yukarıdakilere S koydum. Yani C koyduğum yerlerde kosinüs artı gibi düşünün. S koyduğum yerlerde sinüs artı gibi düşünün. Diğer yerlerde, yazmayan yerlerde eksi gibi düşünün. Şimdi sinüs kırk. Bakıyorum sinüs kırk birinci bölgeye denk geliyor. Sinüs kırk artı. Kosinüs yetmiş. yetmiş birinci bölgeye denk geliyor. Kosinüs artı. Tanjant yirmi beş. yirmi beş birinci bölgeye geliyor. E, sinüs kosinüs ikisi de artı. Böldüm yine artı. Tanjant yirmi beş artı. Devam ediyorum. Sinüs yüz otuz. yüz otuz nerede? İkinci bölgeye denk geliyor. Burada sinüse bakıyorum. Artı. <clears throat> Kosinüs yüz yirmi. yüz yirmi yine ikinci bölgeye denk geliyor. Burada bakayım, bakıyorum C yazmıyor. O yüzden kosinüse eksi dedim.
Tanjant yüz elli. Bakıyorum yine ikinci bölge. Tanjant sinüs ve kosinüsün birbirine bölümüydü. Sinüsü kosinüse bölüyordum. Sinüs artı kosinüs eksi. Böldüğüm için eksi çıkıyor arkadaşlar. Tanjant yüz elli eksi. Bakalım kosinüs iki yüz. iki yüz nerede? yüz sekseni biraz geçeceğim. Üçüncü bölgeye geldim. Bakıyorum kosinüs C yazmıyor, eksi. Sinüs iki yüz elli. Üçüncü bölgedeyim şu an yine. Sinüs eksi. Kotanjant iki yüz yirmi. Üçüncü bölgedeyim. Kotanjant. Kosinüsü sinüse böleceğim, böleceğim. Hem sinüs hem kosinüs. İkisi birden eksi olduğu için eksiyi eksiyi böldüğümde artı yapıyor. Kotanjant iki yüz yirmi o yüzden artı. Devam ediyorum. Sinüs iki yüz seksen. iki yüz seksen, iki yüz yetmişi geçtiğim için dördüncü bölge geliyor. Bakıyorum burada sinüs negatif. S yazmıyor. O yüzden negatif. Kosinüs üç yüz. Bakıyorum yine üçüncü bölgedeyim. Kosinüs artı. Tanjant üç yüz otuz. Bakıyorum dördüncü bölgedeyim yine. Tanjant sinüsün kosinüse bölümü. Sinüs eksi, kosinüs artı. Böldüğümde yine eksi. O yüzden burada şunu söyleyelim. E, tekrar açısından ve bitirelim. Arkadaşlar birinci bölgede hepsi artı. İkinci bölgede sadece sinüs artı. Dördüncü bölgede sadece kosinüs artı. Tanjant ve kotanjantın pozitif olduğu yerler birinci ve üçüncü çapraz bölgeler. Bir de herkes artıydı hatırlıyorsanız. Birin direkt çaprazı üçüncü bölge.